Evet canlar, yeniden merhaba. Nüfus ve yerleşme konusuyla birlikteyiz. Artık beşeri ve ekonomik coğrafyaya geçtik. Temel unsurları anlattık dediğimiz gibi. Aşağı yukarı arkadaşlar on bir on iki soru. Ee, bundan sonraki anlatacağımız yerden, yani beşeri ve ekonomik coğrafyadan gelecek. Bundan sonraki konuları pür dikkat dinliyorsun. Gerçi öncekileri de pür dikkat dinleyeceksin. Neden? Bunların temeliydi onlar. O yüzden iyi dinlemen gerekiyor arkadaşım. Peki ülkemizde nüfus ve yerleşmeden ilk önce neye bakacağız? Ülkemizde geçmişten bu yana hocam yapılan nüfus sayımları, tabii hepsini almayacağız. Yani gözün korkmasın hemen. Bazı özellikleri olanları alacağız. Bir de hocam uygulanan nüfus politikalarını alacağız. İstiyorsan onlara hemen bir başlayalım. İlkemizdeki nüfus sayımlarına bir bakalım istiyorsan arkadaşım. Birincisi ya da bilmen gereken en önemli şey şudur ki bunun soru olarak gelme ihtimali de yüksektir. Ülkemizde ilk bilimsel nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. Anlaştık mı? Bilimsel olan yalnız, sakın unutmuyorsun bunu. E hocam ikinci Mahmut zamanı falan diyenler var. Hocam Osmanlı zamanında evet, ikinci Mahmut zamanında ilk nüfus sayımını yaptık. Ama o bilimsel değildi. Niye? Evet. Sadece erkekler ve hayvanlar sayıldığı için değil mi? Yani bu iki <laughs> kelimeyi yan yana görünce kızlar hemen kahkahayı falan basıyor da yok abicim, yani o anladığınız manada değil. Yani erkeklerle hayvanları aynı kefeye koydukları için değil. Orada anlaştık mı? Neden dolayı? Askeri amaçlı olduğu için erkekler, vergi amaçlı olduğu için de hocam hayvanlar sayılmıştır. O yüzden anlaştık mı? Yoksa hani ben bunu derste anlatıyorum, kızın teki öyle kahkaha attı. Hayırdır hocam dedim. Hocam dedi erkeklerle hayvanları aynı kefeye mi <laughs> koymuşlar dedi. Ya hocam hiç alakası yok, tekrar söylüyorum. Oradan da erkeğin teki çıktı. Yok hocam dedi, olur mu dedi, kadınları hayvan yerine bile koymamışlar dedi. Yani laf söylersen laf duyarsın tabii ki. Ama tekrar söylüyorum, olayın ikisiyle de uzaktan yakından alakası yok. Olay neyle alakalı? Askeri amaçlı olduğu için erkekler, vergi amaçlı olduğu için de hayvanlar sayılmış, o yüzden. O yüzden onu biz bilimsel olarak almıyoruz. Anlaştık? İlk bilimsel nüfus sayımı ne zamanmış? bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. Bundan sonra periyodik olmayan şekilde, yani bazen beş yılda bir, bazen sekiz yılda bir nüfus sayımları yapılmıştır. Ama bak bir düzen yok ortada. O yüzden bin dokuz yüz doksan yılında, bu tarihi de unutma lütfen. Tamam, bin dokuz yüz doksan yılında her on yılda bir, her on yılda bir nüfus sayımı yapılır diye bir ibare eklenmiştir. Yani nüfus sayımları bir düzene bağlanmıştır. Her on yılda bir yapılacağı karara bağlanmıştır. Anlaştık. Bak doğal olarak ne yaptık? iki bin yılında, o yani on yıl sonra tabii ki bir nüfus sayımı yaptık. Anlaştık mı? iki bin yılında bir nüfus sayımı yaptık burada. iki bin on yılına geçmeden arkadaşlar, iki bin on yılına geçmeden arada ne zaman yani? iki bin yedi yılında adrese dayalı nüfus sayım sistemine geçtik.
Tamam mıdır? Yani o zamana kadar iki bin yedi yılına kadar sokağa çıkma yasağı ilan ediliyordu. Nüfus sayımları öyle yapılıyordu. Tamamen ilkel bir yöntemdi. Ama ne yaptık hocam? Artık iki bin yediden itibaren adrese dayalı nüfus sayım sistemine geçtik. Bu soru özellikle iki bin yedi yılı hocam şu ana kadar üç kez geldi. Herhalde iki tanesi vatandaşlıkta güncelde gelmişti. Bir tanesi de coğrafyada geldi. Tamam mı? Bunu da sakın unutma bu tarihi. Burada bilmem gereken özellikle o zaman hocam ne var? bin dokuz yüz yirmi yedi ilk bilimsel nüfus sayımı, bin dokuz yüz doksan her on yılda bir nüfus sayımı yapılacağı ibaresi. Sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yapılan son nüfus sayımı iki bin, sokağa çıkma yasağı ilan edilmeden yapılan ilk nüfus sayımı, yani adrese dayalı yapılan nüfus sayımı da iki bin yedidir arkadaşım. Bu dört tane tarihi unutmadığın zaman fazlasıyla ne yaparsın? Bununla ilgili çıkabilecek soruları yaparsın. Tamam. Var mı problem? Peki, geçtim o zaman. Bir de ülkemizde uygulanan nüfus politikaları vardır. Biliyorsunuz işte bazı ülkeler nüfus artış hızını yükseltmeye çalışır, bazıları azaltmaya çalışır. Hatta yıllar içerisinde bizim ülkemiz için de bu geçerli. Bazen arttırmaya çalışmışız nüfus artış hızını, bazen azaltmaya çalışmışız. Bunları söylüyoruz arkadaşım. Burada şu söyleyeceğim tarihlere dikkat et ki bunlar kesin tarihler değil. Yani ortalama ya da niye böyle değil dersen hocam e, bu politikaların tarihi tam belli değil. İşte biz de iki bin on yıllı misal nüfus artış hızını arttırmaya çalışıyoruz ya son zamanlarda. iki bin on yılında şaka yollu başladı, en az üç çocuk isteriz diye. Ama iki bin on iki yılında tam olarak bu iş ciddiye alınmaya başladı. O yüzden tam bir tarih vermeyeceğim ama yuvarlak tarihler vereceğim. Onlara dikkat edersen problem çekmezsin. Biz de hocam bin dokuz yüz yirmi yedi ila bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında ne yaptık biz? Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar işledik. Niye böyle yaptık? Değil mi? Birinci Dünya Savaşı'ndan çıktık, İkinci Dünya Savaşı'ndan çıktık. Abicim nüfus artış hızımız İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle gittikçe azaldı değil mi? Bir onu biraz sonraki tabloda göreceksin zaten. Bir sonraki ders anlatacağım. Nüfus artış hızımız o zaman iyice azaldı. Birinci Dünya Savaşı'nda da maalesef çok fazla şehit verdik. Genç nüfusumuzun çoğu ne yaptı hocam? Maalesef şehit oldu. İşte bunlardan dolayı arkadaşım nedir? Bu tarihler arasında bin dokuz yüz yirmi yedi altmış üç yılları arasında nüfus artış hızını yükseltmeye çalıştık. Yani ilk bilimsel nüfus sayımından bahsetmiştik ya bin dokuz yüz yirmi yedi. Orada hocam Türkiye'nin nüfusu kaç biliyor musunuz? Yaklaşık on üç milyon civarı.
E şu anda İstanbul'un nüfusu bile on beş milyonu geçmiş durumda arkadaşım. Yani o yüzden bir de ekonomimiz biliyorsunuz tarıma dayalı. Tarımda makinalaşma var mı? Yok. Yani insan gücüne dayalı tarım yapılıyor. O yüzden hocam bizim neye ihtiyacımız vardı? Genç nüfusa ihtiyacımız vardı. Bu yüzden yirmi yedi altmış üç yılları arasında biz nüfus artış hızını yükseltmeye çalıştık. Yalnız bin dokuz yüz elli beş altmış yılları arasında bu politika herhalde baya baya işe yaradı abicim. Yaklaşık e, binde otuzluk bir artış gerçekleşti. Tekrar ediyorum, bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış yılları arasında hocam binde otuza yakınlık bir artış gerçekleşti. Ama abi nasıl teşvik etmişler bir görsen. Hani özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nüfus artışı hızı azaldı ya. Teşvikler iyice arttı orada. İşte beş çocuğu olandan yol vergisi alınmadı. Kira yardımları yapılmaya başlandı. beş çocuğu olana madalya taktılar. Düşünebiliyor musun? Çok affedersin, damızlık boğa gibi ortada dolaşıyorsun. Benim beş çocuğum <laughs> var diye yani. Tüm bu uygulamalar yapıldı gerçekten de. Çocuklara çeyrek altın takılmasına varana kadar. Herhalde bizimkiler bunları görünce abicim coştu. Tamam mı? Ne yaptı o dönemde? Tekrar ediyorum, elli beş altmış yılları arasında Türkiye tarihinin en büyük nüfus artış hızı. Yani binde otuzluk bir artış yaşandı. Tabii bunu görünce işte devlet hocam yani bu altmış altmış üç yıllarından sonra gözü korktu, serbest bıraktı. Yani bin dokuz yüz altmış üçten sonra tekrar söylüyorum serbest bıraktı. İsteyen istediği kadar çocuk yapabilir dedi. Kısa bir dönem. Tamam mı? İsteyen istediği kadar çocuk yapabilir. Bu ne demek? Ben artırıcı politikalardan vazgeçiyorum. Daha az çocuk yapabilirsiniz. Binde otuz nedir dedi. Anlaştık mı? Böyle bir nüfus artışı mı olur dedi. Tamam mı? O politikadan vazgeçti. Tekrar söylüyorum, kısa bir dönem bu sürdü. Ondan sonra hocam baktı ki bizim halk doğru durmuyor. Tamam mı? Yaklaşık yani hızını almış devam ediyor. Yaklaşık hocam iki bin on iki bin on iki yıllarına kadar ne yaptık? Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar işledik. İşte aile planlamaları benzeri, belki o tarihleri hatırlayanlarınız vardır. Anlaştık mı? Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar işledik. Tamam. iki bin on ikiden itibaren ya da iki bin on iki ya da iki bin on iki bin on iki yıllarından itibaren arkadaşım diyorum ya, tam bir tarih olmaz orada. Ne yaptık biz tekrar? Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar işledik. Niye? Ya nüfus artış hızımız gittikçe düşüyor. Yaşlı nüfus gittikçe artıyor. Yani ortanca yaşa bakın. Hocam her sayım döneminde ne yapıyor artık? Gittikçe artıyor. Yani nüfusun yaşlanması sorunu ortaya çıkıyor. Anladın? İşte o yüzden de biz hocam tekrar ne yaptık? iki bin on ikiden sonra tekrardan nüfus artış hızını yükseltmeye çalıştık. Peki son zamanlarda uygulanan politikalardan bir tanesi de nedir abicim?
Evet, nüfusun niteliğini arttırmaya yönelik çalışmalardır. Tamam, nüfusu arttırıyoruz ama teknoloji çağındayız abicim. Yani e, git çekice gel küreye tipi e, nüfusa benim ihtiyacım yok ki. Artık benim okumuş, bilgili, değil mi hocam, sağlıklı bir nüfusa ihtiyacım var. Yani savaşları artık insanlar yapmıyor, makineler yapıyor. Tarımda artık insanlar çalışmıyor, makineler çalışıyor. Sanayide ona keza insanlar çalışmıyor, makineler çalışıyor. Bana bu makineleri yapabilecek insanlar lazım. O yüzden de biz ne yaptık? Çok güzel. Nüfusun niteliğini arttırmaya yönelik politikalar içerisine girdik. sekiz yıllık zorunlu eğitim, on iki yıllık zorunlu eğitim, her ilde üniversite açılması, sigarayla savaş, obeziteyle savaş. Bunların hepsi nedir arkadaşım? Nüfusun niteliğini arttırmaya yönelik çalışmalardır. Bunları da ne yapmıyorsun? Kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsun cancağızım. Bu iki konudan da hani hem nüfus politikalarından hem de hocam geçmişteki nüfus sayımlarından çok fazla soru geldi. Bunlara dikkat et. Ha şuna da dikkat et. iki bin yediden itibaren artık biz her yıl nüfus sayımı yapıyoruz. Tamam, adrese dayalı yapıyoruz ya. O yüzden arkadaşım iki bin yediden itibaren artık nüfus sayımları ne yapılmaktadır? Her yıl yapılmaktadır. Bunu da unutma cancağızım. Burada söylememiz gereken bir şey kalmadı arkadaşlar. Artık nereye geçeceğiz? Nüfus artışı nedir? Nüfus artışını neler tetikler? Hocam ve buna benzer konularda ne yapacağız arkadaşım? Size yardımcı olacağız inşallah. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Tabii ki nüfus ve yerleşmenin ikinci videosunda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.